En beğendiğiniz rapçi?
Güzel.
En beğendiğiniz şarkısı?
Pasport.
Hayır mı la ne iş? Yine sövüş sayış biz ne köle.
En beğendiğiniz rapçi?
Sagopa Kajmer.
En beğendiğiniz şarkısı peki?
Vasiyet, Vasiyet. En iyisi Vasiyet.
Vasiyet. Teşekkür ederim.
Az önce doğdum, halatım yirmi yedi bom. Sere gitti Ağustos'um.
En beğendiğiniz rapçi?
Ati.
Ati mi? En beğendiğin şarkısı?
Yolu yok.
Gecemi bozma, bu yolun hiçbir sonu yok. Yanacak.
En sevdiğiniz rapçi?
Ceza.
Peki en beğendiğin şarkısı hangisi?
Sus Pus.
Ben de severim. Sizin beğendiğiniz rapçi?
Hidra.
Hidra. En beğendiğiniz şarkısı peki?
Ölüme inat.
Ölüme inat yazıyorum, bu sayfa kalbe huduttur. En güzel hikayedeydi ki.
En sevdiğiniz rapçi? Evet, en... Uzi. Peki en beğendiğin şarkısı?
En beğendiğim şarkısı Makina.
Makina.
Zor zor. Zor.
Senin zor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Masa başı çalışamam, elebaşı benim. İtalyan mafya gibi full takım denim. Sade tek başı.
En beğendiğiniz rapçi?
Ati iki yüz kırk iki.
En beğendiğin şarkısı?
Ait hissetmiyorum.
Yanar sanma düzelir hemen. Ayağa kalkınca güler.